Arkadaşlar, bugünkü konumuz kalsiyum polisülfitin yani gülleci bulamacının böğürtlen türleri ve ahududuya uygulanması. Bu ve buna benzer yararlı videolar yapmamı istiyorsanız abone olun ve beğeni butonunu tuşlayın. Yorum yapın. Videoyu istediğiniz zaman durdurarak tablolara bakabilirsiniz. Sonbaharı geçtik. Bu ilaçlamayı yaptığınızı umuyorum. Kalsiyum polisülfit kullananların meyveler toplandıktan sonra yaprakların dökülmeye başlamasından tamamen dökülene kadar sonbahar ilaçlamalarını yapmaları gerekirdi. Şimdi kışa girdik. Yazın rahat etmek için kış ilaçlamalarının da yapılması gerekir. Bu ilaç sadece hastalık görüldüğünde uygulanmaz. Hastalığın ortaya çıkmaması için düzenli bir şekilde uygulanması gerekir. Lütfen ihmal etmeyin. Tabloları dikkatle incelerseniz yaprağını döken ağaçlarda sonbahar ve kışın maksimum yüzdeleri kullandığını ve baharda ve meyvedeyken minimum oranlar kullanıldığını göreceksiniz. Ben ağaçlar çiçekteyken ve dut, böğürtlen ve ahududu gibi kabuksuz meyvelerde zorunlu olmadıkça hiç ilaç kullanmıyorum. Bugün kalsiyum polisülfitin böğürtlen türleri ve ahududuya uygulanmasını ele alacağım. Bu videoyu izledikten sonra diğer kalsiyum polisülfit videolarımı da izlemenizi öneririm. Orada kalsiyum polisülfitin ne olduğunu, nasıl yapıldığını ve uygularken kendinizi nasıl koruyacağınızı öğreneceksiniz. Hemen konuya geçelim. Bu anlatacaklarım organik olarak hobi bahçeciliği yapanlar içindir. Ticari iş yapanları tabii ki bir ziraat mühendisiyle çalışmaları gerekir. Kalsiyum polisülfitin böğürtlen türleri ve ahududuya uygulanması ile ilgili genel bilgiler. 30 derecenin altında ve donma noktasının üzerinde uygulayın. Böylece püskürtme nedeniyle yapraklarda oluşacak hasarı önleyebilirsiniz. İlaçlama kuru, rüzgarsız, güneşsiz ve serin havada yapılmalıdır. Kalsiyum polisülfit özellikle tomurcuklar ve çiçekler açtığı zaman uygulanırsa yaprak sararmasına ve yaprak dökülmesine neden olabilir. Sonbahar ve kış uygulamasını yeteri sayıda yaparsanız, aksatmazsanız yazın uygulama sayınız oldukça düşük olur. Hasat edilen meyvelere kalsiyum polisülfit uygulanmaz. Uygulamalar arasında minimum 7 gün süre olsun. Mineral yağ uygulanmışsa bu süre 14 gün olsun. Hazır kalsiyum polisülfit kullanıyorsanız etikette yazan talimatlara uyun.
Kullanım sınırlaması. Başka bileşiklerle karıştırılmamalıdır. Bir defada dönüm başına 6 litreden fazla kalsiyum polisülfit uygulamayın. Bir yılda dönüm başına toplamda 12 litreden fazla kalsiyum polisülfit kullanmayın. En az oran kullanıldığında dahi bir yıl içinde 16'dan fazla uygulama yapmayın. Kalsiyum polisülfitin etkilediği böğürtlen türleri ve ahududu zararları. Bunlar antraknoz, böğürtlen yaprağı akarı, dal ve yaprak pası, dal yanıklığı, böğürtlen akarları, kışlayan mantar sporları, istiridye kabuklu böceği, külleme, mor leke, kızılcık akarı, gül kabuklu biti, pas, San Jose kabuklu biti, septoria yaprak lekesi, kısa dal yanıklığı, sarı pas. Şimdi size kalsiyum polisülfitin böğürtlen türleri ve ahududuya uygulanmasıyla ilgili oranları vereceğim. Uyku döneminde suya karıştırma oranı %3,31. Zemine de püskürtmenizi öneriyorum. En fazla uygulama sayısı 2. Yani uyku dönemi dediğimiz kışın 2 kere %3,31 karışım uygulayın. Bahar başlangıcında 2 kere %3,31 uygulayın. Sürgünler 1 santimetreye ulaşmadan önce. Çiçeklenme öncesi, çiçeklenme ve büyüme döneminde eğer antraknoz varsa %0,55, yoksa %0,14 10 kere uygulayabilirsiniz. Yalnız antraknoz varsa sürgünler 15-20 santimetreye ulaşmadan önce ve çiçeklenme öncesi uygulayacaksınız. Bu dönemde ahududu üzerinde kullanmayın. Yani bana kalsa bu dönemde hiç kullanmayın. Ben kullanmam şahsen. Sonbahar temizliği. Sonbaharda %3,31 oranında iki kere kullanabilirsiniz. Hasat edilen meyvelere sakınlıkla kullanmayın. Tarlada eski meyve veren dalları çıkartın. Zemine de püskürtün. Bunlar böcekleri, sporları, mantarları tamamen yok eder. Ve bahar sezonunda bunlar olmadığı için daha sağlıklı ve gürbüz bir büyüme olur. Sağlıklı meyveler elde edersiniz. Bu tabloda size tankınızın su hacmine göre tanka katacağınız ilaç miktarını veriyorum. Miktarı nasıl seçeceksiniz? Önce anlattıklarımı dinleyin ve bulunduğunuz Mevsime göre yüzde kaç oranda ilaç kullanacağınıza karar verin ve pembe satırda bu değeri bulun. Sonra sarı kolondan tank hacminizi bulun. İkisinin kesiştiği yerde mililitre olarak verilen değeri kullanın. Örneğin eğer püskürtme tankınız 20 litre su alıyorsa ve ilacı %3.31 olarak uygulamaya karar verdiyseniz sarı kolondan 20'yi, pembe satırdan %3.31'i seçin ve kesiştiği yerdeki değeri bulun. Bu örnek için bu değer 662 mililitredir. Yani tankınıza 662 mililitre kalsiyum polisülfit koyacaksınız. Umarım bu bilgiler size de fayda sağlar. Bir sorunuz ve öneriniz varsa yorum bölümüne bırakın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.